Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin şöyle bir tokalaşalım. Harikalar Diyarı'nın sevgili, saygıdeğer, güzel izleyicileri. Bugün kümesimdeyim. Her zamanki gibi. Harikalar Diyarı'nda sabah sabah hayvanlarımı böyle bir dedim ki yemleyeyim. Hem de birazcık da sohbet edebiliriz tabii bu durumda. Tavuklar acıkmış abi. Bayağı bir acıkmışlar. Dışarıda çıkıp şimdi yem atacağım. Karışık sürümün şöyle bir hafiften karnını doyururken izlemek çok güzel. Normalde bizim tavuklarımız böyle olmaz. Şu an çok açlar. Neden açlar diye sorsanız yem yok abi. Şimdi yem siparişinde bulunduk. Neredeyse dört tona yakın bir yem gelecek elimize. Geldiği zaman videosunu sizlerle paylaşacağım. Onun da videosu çekeceğiz. Ancak biraz gecikti arkadaşlar. Böylece de yem bitti. Biz de günübirlik yem alıyoruz. Ama oldukça sıkıntı çekiyoruz. Çünkü hayvan çok ve yem gerçekten de yetmiyor. Bekliyoruz bakalım. Yok çok yakında yemimiz de gelmiş olacak. Onu da tabii sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dışarı çıkalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle hayvanlarımızı yakından gördünüz mü? Burada şu an bayağı bir ataks var. Ataks ağırlıklı. <laughs> Ama maşallah subhanallah böyle kalabalık süre. Bilmirəm ki artık ne diyeyim kardeş. Bayağı kalabalık abi. Ay maşallah. Ay maşallah. Subhanallah. Pony. Canım benim canım. <laughs> Canım benim canım.
Evet benim. Evet. Evet küçük benim. Bak. Bak kameraya bak bana. Bakmıyorsun ki ama kameraya. Hiç bakmıyorsun ki sen bana. Hı. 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 O da... Benim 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 benim. Sabahlara kadar şu köşede kıvrılıp köpeğimin yanında otursam yorulmam arkadaş. Tavuklarımla iç içe olduğum bu videomuzda siz değerli takipçilerime bu hayvan sevgisinin ne kadar pürüzsüz ve hoş bir duygu olduğunu anlatmaya çalıştım aslında. Ressamın çizdiği resme, esere değil, eserin içinde anlatılana dikkat etmek gerek. Tavşanların yanına da gitmeyelim mi arkadaşlar? Yemimizi verdik. Şu kadar yemim kaldı. Bunu da buraya asacağım. Şöyle dursun. Ne yapalım? Daha fazlasına gücümüz yetmiyor arkadaşlar. Ee, bir de arka tarafa doğru gidelim. Tavşanlarımızın yeşilliklerini izleyelim arkadaş. Bir bakın tavşanlarımız nasıl yeşillikle yemleşiliyor. Böyle yeşillenir, böyle yiyir içir. Annem sağ olsun sabahları tavşanlara ot getiriyor. Genel olarak biçiyor. Biçtiği otları da buraya getiriyor. Ben de biçer miyim bilmiyorum. Biçeriz hep birlikte, tavşanlarımız ot biçer, ot da getiririz inşallah. Sizler için yapıyorum biliyorsunuz bunları. <laughs> Tavşan familimiz her geçen gün büyüdüğü gibi her geçen günde yeni yavrularımız, yeni hayvanlarımız yeni sahiplerine sahiplendirilebiliyor arkadaşlar. Bunların farkında değilsiniz tabi, arka planda neler dönüyor bilmediğiniz için. Tamam, bir şey demiyorum ama emin olun bir döngü var tavşanlarda. O yüzden bu döngüyü de kaçırmak istemeyen arkadaşlar için Harikalar Diyarı'na <laughs> bekliyoruz sizleri. Canlarım benim maşallah. Tavşanları çok rahatsız etmiyorum. Sabah sabah yemlerini yedikleri için otları yerken benden korkup da gidip sağa sola sim, sinsinler istemem arkadaşlar.
Kekliklerimize gelirsek keklikler kendilerine yuva yaptı. Kekliklerimiz. Kınalı keklik yuvası ayrı bir güzel olmuş. İçeride artık bir yuva oluşturduğu için biraz daha dikkatli hareket edebiliyorum. Çünkü kekliklerin yuvası önemli. Demek ki burk düşme ihtimali yüksek şu an. O yüzden çok fazla dikkat edecek şekilde bir bakalım çekim yapabilecek miyim? İçeri çok fazla girmek istemiyorum. Kınalı keklikler içeride babam dedi ki yuva yapmış. Çok iyi. Önceden biliyorsunuz dağınık bir yumurta salma şekli vardı. Maalesef keklik yumurtalarımızda da kayıplar yaşadığımız için sultan altına koyduğumuz keklik yumurtaları mafiş arkadaşlar. Çıkmadı. Sıkıntı yaşadık. Şu an güvercinin altındaki yumurtaları sürekli kontrol ediyoruz açıkçası. Şöyle içeri doğru bakacağım. Keklikleri ürkütmeden en azından. Bir bakalım yumurta, yuva, yumurta bir şeyler dedi babam ama ben bir şey göremedim. Herhalde şunun içinde. Aynen. Bakın orada. Yuva yapmış. Çok fazla onları tedirgin etmeden ben kaçıyorum abi. Şimdi öyle sıkıntılı bir durum ki. Kınalı kekler böyle. Şimdi orada sallanan yumurtalar kaç tane bilmiyorum. Elimize dokunmadık, dokunmayacağız da. Dokunursak biliyorsunuz sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden bekleyeceğiz. Kekliklerimiz eğer gurk düşerse düştü. Düşmezse de alıp makineye atacağız. Güvercinin altına koyduğum yumurtalarda ise güvercin halen daha yatıyor. Çok fazla yorum geldi. Abi o güvercinin altına koyduğum yumurtaları alsana. Onlar çok sıkıntılı olur. Bak güvercin kalkar falan dediniz ya. Ben sürekli kontrol ediyorum arkadaşlar. Gidip güvercinimiz yatıyor. Yatmadığı zaman yumurtaları alacağız. Sizlere de göstereceğim. Zaten dolu boş kontrolü de yapalım. Duruma vaziyete göre artık işlemleri gerçekleştirmeye çaba göstereceğim arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Şimdi uzaklardasın. Köpeğin pony <laughs> cinsini merak edenler var. Huyunu suyunu bilmeyenler var. Köpeğin pony bir zağar cinsi. Aslında Türk palisi olarak da geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü bu hayvanın yeri, yurdu, tipi, hareketleri çok başka arkadaş. Çok zeki bir hayvan, çok uyanık bir hayvan. Tilkiyi yaklaştırmaz. Sabah akşam alarm gibi öter. Çok fazla bir cesareti yoktur. Yani demem o ki çok şeye gelemiyor yani. Hırı gürü yok. İnsanlara karşı oldukça uysal, kimseye karşı böyle bir saçma sapan bir hareket sergilemiyor. Gerçi hayvandan hayvana değişir arkadaşlar bu durum, onu da söyleyeyim. Ben ponimi çok seviyorum. Poniyi seven arkadaşlara da buradan selam söylüyorum. Atakslar konusunda da bir bilgi verici video çekmek istiyorum. Çünkü ataksları bayağıdır besliyoruz. Bakın neredeyse bir ay bitirdik.
Atakslar hakkında ne kadar tecrübe edindiysem bunu sizlere aktarmak isterim. Ancak bu bilgi verici bir videoya gireceği için siz değerli takipçilerimden birer tane yorum bekliyorum. Çekmemi ister misiniz? Ataks'ı gerçekten merak ediyor musunuz? Merak edilen bir hayvan ırkı mıydı? Yumurta veriminden tutun sağlık problemlerine kadar anlatmam gereken her şeyi sizlerle paylaşayım mı? Atakslar neden o kadar çok fazla yemiyor? Ataks neden o kadar çok yumurta salıyor? Ataks yumurtaları neden bıraktı? Veya da yumurta neden yapmadı? Bunların hepsi birer soru işareti değil mi kafanızda? İşte bunların hepsine birer cevap olabilirim. Ama sizlerden bir ricam olacak tabii ki. Bu videomuza güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. En azından her izleyen kardeşim için söylüyorum. Bir tane beğeni atın aşağıdan. YouTube algoritmasına göre beğenileriniz sayesinde videolarımız daha çok önerilebiliyor. Bize destek olmak için elinizden gelen tek şey ve ücretsiz olarak yapabileceğiniz tek şey şu beğen butonuna bir kez tıklamak, bildirimler de açık değilse şöyle zil var orada, bildirimleri de açmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Harikalar Diyarı sizler olduğunuz sürece var olmaya devam edecek. Elimden geldiğince yeni içeriklerle sizlerle olmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomu kaçırmayın diyorum. Bugün çok heyecanlı güzel bir video oldu benim için. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.